Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 3-4-5 yayınlarına ait Matematik Soru Bankası'nın TÜREV-2 konusunun 9. testindeyiz. Bu testin özelliği bize grafiği verilen bir ifadenin denklemini yazmayı sağlayacağız. Tabi türev yardımıyla belli bir noktada ya da denkleme verilen bir ifadenin grafiğini yazacağız. Yine oradaki türev yardımıyla maksimum noktasını kullanarak bunları oluşturmaya çalışacağız. İlk etapta verilen soru kolay bir soru. Şimdi bize şöyle bir ifade vermiş. Eğer ki bana bak şu sorudan bağımsız yazıyorum. Köklerimiz x1, x2 ve x3 ise biz bunun denklemini şöyle yazabiliriz. Fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3 olarak yerine yazarız. Neden? 3 tane köküm var. 3 tane kökü ben bu şekilde düşünüp tasarlayabilirim. Ya da aklında kalsın, atıyorum köklerim böyle geldi. Yine x1, x2 ve x3 köküm oldu. Bunu da şöyle düşünebilirsin. Fx eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3'ün ben çift kuvvetini alacağım. Sebebi ne? Burada x ekseni teğet olan bir kök varsa biz onu çift katlı kök olarak kabul edeceğiz. X eksi x3 dediğimizde bizim için çift katlı kök olarak çıktığından dolayı bunu bu şekilde yorumlamış olduk. O zaman gel kendi sorumuzu bak, hiç denklemine bile bakmadan bunu ben yorumlayabilirim. 1. Benim eksi 3, 2 çift katlı köküm burada ve 3 köküm var. Bunu şöyle yazacaksın. Fx eşittir a çarpı x artı 3 x eksi eksi 3'ten çarpı x eksi 2'nin karesi gelsin. Çarpı x eksi 3 olarak ben bunu düzenleyeyim. Sonra fx eşittir x artı 3 ile x eksi 3'ü çarparsan x kare eksi 9 gelir. Buradan da x eksi 2'nin karesi çarpı a'ya ulaşırız. Sonra ben şu bilgiyi biliyorum. F0 dediğimiz olay kaça eşittir? Eksi 36. Yani f0 eksi 36 eşitse ben x yerine 0 yazarsam a çarpı eksi 9 çarpı 4 eşittir eksi 36 geliyorsa a'nın 1 olduğunu ben söyleyebilirim. Demek ki a 1'miş. A dediğim şunun baş katsayısı yani. Demek ki fx fonksiyonum şuymuş arkadaşlar. X kare eksi 9 çarpı x eksi 2'nin parantez karesi olarak yazılacakmış. O zaman şunu unutma. X eksi a'nın karesi diyorsa hani ben buraya x eksi 2'nin parantez karesini yazdığım için a 2'dir cepte. X kare eksi 9 diyorsa x kare eksi b x kare eksi 9 cinsine yazarsak b'nin de 9 olduğunu ben biliyorum. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Demek ki 2 çarpı 9'dan ben buranın 18 geldiğini söyleyebilirim. O da B seçeneğidir. Birazcık uzatmış olabilirim ama hem konu anlatımı yaptık hem de küçük noktalara değinip geçmiş olduk. Yani sana denklem vermese bile yukarıdaki grafiği yorumlayarak kendi denklemine kolay bir şekilde ulaşabilirsin.
İkinci sorudayız. Yine bak bana böyle bir ifade vermiş. Zaten 0 çift katlı kök, onu biliyorum. Bir kökümde x eksi 1, diğerinde x artı 1. Yukarıdaki denklemi göz ardı ederek ben bir denklem yazmaya çalışırsam fx eşittir a çarpı x artı 1 çarpı x'in karesi çift katlı olduğu için ve bir de x eksi 1 var. Sonra ben bunu düzenlersem fx eşittir a çarpı x artı 1 çarpı pardon x kare eksi 1 olsun. X'ini çarptığımızı düşünürsek bir de ne var burada? X'in karesi var ve bunu bu şekilde bulmuş olduk. O zaman x kare eksi 1 dediğimiz olaydan ben şuradan b'yi 1 olarak çıkartabilirim. A nedir? A'yı nasıl bulacaksın? X yerine 1 bölü 2 yazdığımız zaman fonksiyon kaçta kesecek? Eksi 3 bölü 4'te kesmesi lazım. Yani f 1 bölü 2 eşittir. A çarpı ben buraya 1 bölü 2 yazarsam 1 bölü 4 yapar. 1 bölü 4'ten 1 çıkarırsam eksi 3 bölü 4 gelir. Çarpı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. İşte buradan ben eksi 3 bölü 4'e ulaşmış oldum. Bunlar gider zaten. Demek ki A ifadesi de buradan benim için 4 gelecektir. Nereden geldi? İçler dışlar çarpımı yaparsak A'yı 4 bulmuş olduk. A'yı 4 biliyorsun, B'yi 1 biliyorsun. O zaman ben buraya 1 çarpı 4 dediğim vakit bunları çarparsam arkadaşlar. Burada bir hata mı yaptık? Ha, pardon, B eksi 1. Çünkü şurada küçük bir nokta x kare artı B'den. B eksi 1 ise bunların çarpımı eksi 4 gelecektir. O da B seçeneğidir. Geldim 3. soruma. Şimdi bize fonksiyonu verilen bir grafik hangisi olabilir demiş. Yine yorumlamayı yaparsak buradan bakın çift katlı kökler var. Çünkü x ekseni teğet gelmiş. Demek ki x artı 2'nin parantez karesi çarpı x eksi 2'nin parantez karesi çarpı a eşittir fx olmuş oldu. Sonra şunu diyorsun, ben x yerine 0 verdiğim zaman yani f0 eşittir 16 geliyorsa x yerine 0 yazarsam a çarpı 4 çarpı şu da karesiydi. 4 eşittir 16 yapıyorsa arkadaşlar ben a'nın 1 olduğunu söyleyebilirim. Yani fx eşittir x artı 2'nin parantez karesi çarpı x eksi 2'nin parantez karesi yazarız ve dururuz. O zaman hangisine gideceğiz? Bakın C seçeneği bizi bekliyor. O da bulunmuş oldu. Geldim dördüncü soruma. Hangisi olabilir demiş. Yine basit bir yorum katacaksın. Fx eşittir a çarpı x artı 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3'ün parantez karesi diyorsun. Süper. Bunu veren bir denklem olabilir. Bak bunun aynı şekilde yazılmış olan bir denklemi var mı? X artı 2'nin karesi demiş. Ele. X eksi 3'ün karesi x kare. Bunu çarpmış misalen. X kare artı toplamlarını ortaya yazabilirsin. Ve en sonunu böyle yazıp bitirebiliriz. Burada sorun yok, olabilir diyorsun. Bu gitti olamaz. X eksi 3'ün karesi. Doğru. Tam bu da olabilir. Ve bu da gelmez diye düşündük. O zaman iki tane elimde seçenek kaldı. Hangisini biz yazacağız ya da hangisini işaretleyeceğiz? Fikrimiz var mı? Ya da nasıl düşüneceğiz?
Şöyle düşünebiliriz bak. X yerine ben 0 verdiğim zaman x eşittir 0 için f değeri 0'dan büyük gelmiş. Sebebi ne? Çünkü kestiği nokta yukarıda bir nokta olduğu için sen bunun 0'dan büyük değeri için kendisini 0'dan büyük kabul edebilirsin. O halde ben f0 diyeyim. 0 yazdığım zaman 9 çarpı 2'den 18 geldi. Bu olabilir, sorun yok. Buraya ben 0 yazarsam eksi f0 olur burası yine. Eksi çarpı, çünkü bunun parantez karesi 9 geldi. Buradan da yine 2 gelirse eksi 18 olması lazım. Bizden pozitif kestiği noktayı sorduğu için ben bu noktayı da alamam. Geçtik. Sadece B seçeneği bizim için doğru bir seçenektir. O da bitirmiş olduk. 5. soruya gelirsek hangisi olabilir demiş. Şimdi burada bize kök vermemiş aslında. Ne vermiş? Tepe ve çukur vermiş değil mi? Tepe, çukur vermiş. O zaman ben tepe ve çukuru yorumlamam için türev almak durumundayım. Türevini alırsam fx'in türevi eşittir 6x kare eksi 6x eksi 12 yaparım ve ben bunun altı parantezini aldığım zaman x kare eksi x eksi 2 eşittir 0 diye düzenlemiş olursam x'e x diye eksi 2'ye artı 1 diye yazarsam demek ki bir köküm benim 2 gelecek, bir köküm de eksi 1 geldi. Bunlar f'in türevinin 0 olduğu yerler, yani ekstremum noktaları. Ekstremum noktalar diyelim. O halde sen şöyle düşünüyorsun bak, eksi 1'e 2 değil mi? Fonksiyon eksi 1'e 2'den nereden başlayacak? Artıyla artı, eksi, artı olarak başlayacak. Şimdi şuradan fonksiyon arttı. Burada azaldı. Burada artmış bir şekilde devam edecek. O zaman fonksiyonun grafiğini şöyle çizebilirsin. Çizdin. Tepe oluşturdun. Çukura geldin, bitirdin. Senin için böyle bir grafik olacak. Eksi 1 de tepe noktası, 2 de çukur noktası olarak karşıma çıkacaktır. Bak şu olamaz çünkü tepe ve çukuru karıştırmış. Burada eksi 1'de bak tepe var. 2'de çukur olduğu için burası olabilir. Burası gelmez çünkü çukur gelmiş. Burada da zaten gelmez. Burada da eksi 2 noktasını yanlış verdiği için bu da olmaz arkadaşlar. Sadece B seçeneği bizim için doğru bir seçenektir. Geldim 6. soruma. Grafiği hangisi olabilir demiş. Burada köklerime bakarak hani tam tersini yaptık aslında diğer sorularda. Bize grafik verip denklem istiyordu. Bu sefer denklem verip grafiğe ulaşmamızı istiyor. Köklerine bakabiliriz. X eşittir 2, x eşittir eksi 2, x eşittir 1 ve x eşittir eksi 1 tek katlı köklerdir. Tek katlı köklerde çift katlı ya da x ekseni teğet geçen bir nokta yok burada. Burası önemli. Yani burası olabilir. Eksi 2, eksi 1, 1, 2 kesmiş. Sorun yok. Şu çift katlı kök olduğu için gitti. Burası da gitti. Buradan da sorunumuz yok olabilir diyorsun. Burası da olmaz çünkü bizim böyle bir kökümüz mevcut değil. Sonra nasıl yorumlayacağız? Şöyle diyebiliriz. Eksi 2, eksi 1.
Sıfıra bakacağız. F0 nereden kestiyse ona göre yorumlayacağız. F0 eşittir eksi 4 çarpı eksi 1 diyoruz. Bunlar da çarptığımız zaman 4'e ulaşacağız. Yani yukarıda bir noktada kesmesi lazım. Eksi 4'te kestiği için burayı almıyorsun. Sadece 4'te kestiği için bu nokta bizim için doğru bir nokta olarak kayda geçecektir. O da D seçeneğidir. Geldim 7. sorumuza. Evet, yeni nesil güzel bir soru bence. Aşağıdaki gösterilen 1'den 4'e kadar numaralandırılmış. Evet, numaralandırılmış AB aralığında f ve g fonksiyonlarının türevlerinin grafiklerine ait parçalar bulunan 4 kağıttan x A ile diğer ikisini Barış almıştır. 1, 2, 3, 4 parça yapmışız. A ile aldığı kağıtlardan birinde f fonksiyonu tüm noktaların artan olduğunu, diğerlerinin ise g fonksiyonunun bir yerel minimum noktası olduğuna göre. Tamam. Barış'ın aldığı kağıtların numaraları hangileridir demiş. Şimdi Ayla'nın aldığı numaraların özelliğini tekrar bakalım. Tüm noktalarda artan olduğunu söylemiş. Tamam. Diğerinde ise G noktasının bir yerel minimum noktası olduğunu belirtmiş. G noktası mavi noktaydı. Bir tane yerel minimum noktası varsa hangisi diye yorumlayabiliriz. Ayla'nın kağıdı için tüm noktalarda artan olduğundan bahsetmişim. Bu f'in türevinin grafiği olduğu için arkadaşlar f'in türevinde ne olması lazım? Şöyle bir f'in türevini çizeyim ben. Çizdikten sonra hani böyle çizersek yukarıda kalırsa fonksiyonum şu f'in türevi olsun. Fonksiyonum yukarıda kalırsa bu artan fonksiyondur. Diyelim ki fonksiyonum böyle bir geçiş yaptı. Bu da g olsun. Burası tam bizim için dönüm, yani aslında fonksiyonun yer değiştiği nokta g'nin türevi olsun bu da. Biz bu noktaya a dersek a noktası artı eksi olduğundan dolayı bu da değişim noktası olacaktır bizim için. O zaman f fonksiyonu tüm değerlerde artansa yukarıda kalması lazım. Türevinin grafiği olduğu için bu. Yukarıda kaldığı için bu doğru. Bu aşağıda kaldığı için doğru değil. Burası doğru değil. Burası doğru değil. O zaman demek ki bir numaralı yer bizim için Ayla'ya aittir bu cepte. Sonra geldik. G fonksiyonu için bir yerel minimum noktası olduğuna göre. Şimdi yerel minimum noktası olması için ne lazım? Aslında bu G fonksiyonu, şurada güzel bir örnek verdim aslında. Burada G fonksiyonu olduğu için azaldı ve arttı değil mi? Azalıp ve arttığı için bak şöyle bir fonksiyon olursa bu bize yerel minimum noktasını verir. Eğer ki böyle bir fonksiyon. Ve fonksiyon şöyle de gelebilir atıyorum. Bu G'nin türev fonksiyonu olabilir. Yine ben bunu A noktası desem A noktası eksi artı olarak gelir. Burada arttı, burada azaldı ve burada bir tepe noktası olduğundan dolayı bu da bize şeyi vermiş olur. Yani grafiğinde tepe noktası vermiş olur. Ama bize ne diyor? Bir tane yerel minimum noktası olduğuna göre. Yerel minimum noktası olduğuna göre o zaman bizim grafiğimiz ne olacak? Artanlıktan azalanlığa geçen Onun için arkadaşlar bakın burası da yine 4 numaralı nokta, aynı bu bakın şu denklem G noktasına benzediği için 4 numaralı yer de yine Aylı'ya aittir. Azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta olduğu için demek ki şu Aylı'ya aitse bu da Aylı'ya aitse arkadaşlar 2 ve 3 de Barış'a ait olacaktır. O da C seçeneği olarak çıkacaktır. Evet gençler, bu testi de bitirdik. Diğer testte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.